Kıymetli vatandaşlarım, değerli üreticilerimiz, sizler ülkemiz ve milletimiz için üretmeye ve çalışmaya devam ederken bizler de sizler için çalışmayı sürdürüyoruz. Verdiğimiz destekler emeklerinize katkı sağlarken hem sizler hem de ülkemiz kalkınmaya, büyümeye devam ediyor. Bu kapsamda bugün itibariyle yağlı tohumlu bitkiler ve tarımsal sulama elektrik desteği ödemelerimizi değerli üreticilerimizin hesaplarına saat 18'den itibaren yatırıyoruz. Yağlı tohumlu bitkiler desteği kapsamında 50.629 üreticimize 1 milyar 434 milyon lira, tarımsal sulama elektrik desteği kapsamında ise 35 milyon 303 bin lirayı üreticilerimizin hesaplarına yatırıyoruz. Toplamda ödenecek 1 milyar 469 milyon 303 bin lira TC kimlik numarasının son hanesine göre siz değerli üreticilerimizin hesaplarına aktarılacak. Böylece 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren ödediğimiz toplam destekleme tutarı 15.2 milyar liraya ulaştı ve 22 milyar liralık tarımsal destekleme bütçesinin %69,5'luk, yani neredeyse %70'lik kısmını ödemiş oluyoruz. Hem üreticilerimize hem de ülkemize hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun.